Herkese merhaba arkadaşlar. Dün 5'e 1 İbrahim'in yayınına Coma Fastfood katıldı. Chat Blocker ile ilgili açıklamalarda bulundu. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden 5'e 1 İbrahim'e çok teşekkür ederim bu video paylaşmama izin verdiği için. Şimdi lafı uzatmadan hemen videoya geçelim.
Chat Blocker sistemi üzerinden bildiğiniz gibi uzun süredir çalışmalar yapılıyor. İlk başlarda deneme yanılma yöntemiyle hatalı banlar atılmış. Daha önceki senede 2019 Kasım herhalde sanırım, yanlış hatırlamıyorsam tarihi. Ve o sırada tekrar hatalı yasaklamalar kaldırılmış. Sizler de bu konuyu biliyorsunuz. Bu konuda da defalarca forum üzerinden, Discord üzerinden açıklamalar yapıldı. Şu anki yasaklama sürecinde 9 Mart'ta başlayan süreçte artık Chat Blocker her gün, her saat aktif tarama yapıyor ve bu taramaları taramanın sonunda belli saatler aralığında otomatik olarak bizim yönetici aracımıza aktarmakta arkadaşlar. Bunun üzerinden de otomatik olarak size artık tüm nasıl diyeyim illegal yazılım kullanan kullanıcılara kendince tespit ettiği harici yazılımlara otomatik olarak ban atıyor. İlk uyarı süresi direkt 4 gün. Sonraki dönem için süreler değişebilir. Bunun hakkında Almanya Genel Müdür duyuru zaten hazırlıyor. Birkaç gün içinde forumda duyururuz diye düşünüyorum. Bu nedenledir ki şu anda aktif günlük ban attığı için sayılar oldukça fazla. Bu sayılara kullanmış olduğumuz admin tool'un hızının yetişmesi maalesef mümkün değil. Bu nedenle tespitler süresinde sizler bu konuda hepinizi tenzih ederek söylüyorum. Harici yazılım kullananlar ve harici yazılım çalıştıranlar için sistem algıladıkça o IP'de ya da o mail adresinde, o bilgisayarda Gameforge Client dediğimiz mavi client'te başlatırken bile chat blocker'ın alt tarafta dolmaya başladığı süreden itibaren hesaba giriş yapmasanız, login olmasanız bile sizi tespit ediyor. Yani yeter ki o sırada arka planda chat blocker metin2 exe dosyasına bir manipüle ya da bir saldırı algılasın. Bu sizin algılanmanız için yeterli. Şu anki süreçte dediğim gibi otomatik yasaklamalar her gün aktif olduğu için her tespit ettiğinde bu bağlantıda bazılarınız zaten sürekli itiraf ediyor yüzlerce hesabım var diye. Evet, yüzlerce hesabınız olduğu için hangi hesabınızdan neyin algıladığını bilmeniz ya da anlamanız maalesef mümkün değil. Bu nedenledir ki oyun kurallarına mümkün olduğu kadar dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Yeni açıklamalar Almanya'dan geldi takdirde yine size aktaracağım. Ama şu anda benim yapabileceğim resmi bir açıklama başka bulunmuyor size maalesef. Yaygın kullanılan birkaç gündür 4 gün banlandım, tekrar banlandım diyenler var. Evet, o süre içerisinde sistem sizi sıraya alıyor. İşlem sırası bitmeden tekrar yakaladığı için tekrar sizi banlıyor. Bu sırada çünkü siz uygulamayı kullanmaya devam ediyor oluyorsunuz. Yasaklamalarınızın katlanmaması için eğer kullandığınız ya da kendinizce daha önce özel sunucu sitelerine girmiş olabilirsiniz. Özel sunucu dosyaları indirmiş olabilirsiniz. Oralardan trojan kapmış olabilirsiniz. Kullandığınız farklı bir crack yazılımı, crack yazılımlarının ne olduğunu bilmiyorsanız biraz daha araştırabilirsiniz. Bu yazılımlar sizin bilgisayarınızdaki bütün dosyalara erişmeye çalışır. Sırayla random olarak bunları dener. Sızmaya çalışır içlerine. Metin2 Exe dosyası da bunlardan birisi olabilir. Gameforge Client bunlardan birisi olabilir. Bunlar hesabınızı riske atar arkadaşlar. Genel gelen soru, biz süresiz banlandık. Neden şimdi 4 gün atıyorsunuz? Ceza süreleri değişkendir arkadaşlar. Yarından itibaren tekrar permaya dönmeyeceğimizin bir garantisi yok. Bu nedenle geçmişe dair ceza sürelerini şu an için diyorum, değiştirmemiz mümkün değil. Fakat bu konuda tüm dünyadaki komalarla ortak görüşümüz geçmişteki cezaların da değiştirilmesi, iptal edilmesi ama buna dair henüz daha elimizde olumlu bir cevap yok. Eğer olursa zaten ilk ağızdan direkt sizle paylaşırım. Umarım olumlu sonuç olur ama şu an için pek bir umudumuz yok açıkçası. Hali hazırda sistem madem doğru çalışıyor, neden botları banlamıyor diyorsunuz. Bunları da çoğu kez duyuyorum sizden. Bu durumda dediğim gibi chat blocker'ın aldığı verileri aktarması için belli bir süre var. Otomatik olarak bunları aktarıyor ve bu süre içerisinde bir sıraya koyuyor. Şu anki 9 Mart'tan itibaren biz oyun takımı olarak, üst yönetim olarak söyleyeyim, sıralamayı ve oyun içindeki tespit ettiğimiz hesaplara bakıyoruz. Özellikle bu sürekli etrafta koşturan işte 7x dediğimiz çekme hileleri vesaire, bunları kullanan hesapların hepsi sırada. Hepsi o gün içinde gidiyor ve aynı benzeri nicklerle tekrar yeni hesap açıyorlar. Zaten insan gücü olarak otomatik açılan hesaplarla da bizim uğraşmamız ve bunlara yetişmemiz kesinlikle mümkün değil. Bunu az çok biliyorsunuzdur. Chat'i okumaya çalışıyorum ama çok hızlı akıyor. Diğer soruyu takip etmekten öbürüne yetişemiyorum.